Arkadaşlar merhaba. Hitit bilgisayar hizmetlerinin bilançosuna bakalım evvela. Evet arkadaşlar, net işletme sermayesinde herhangi bir sıkıntı yok şu an için. Net borç da yok. Kasada 260 milyon nakit var arkadaşlar. Rutin dışına taşan ciddi bir yatırım yok. Nakit akışlarında da şu an için bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Bunları anlattıktan sonra gelelim faaliyet konusuna. Satışlardan başlayacağız. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında ne gibi değişiklikler olmuş? Her çeyrek bunu anlatacağız arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre hasılatı %14.69 artarken şu anda 14.54 olmuş. Bir önceki çeyrekte 16.06'ymış. Dolayısıyla bir önceki çeyrekte kötü, geçen çeyreğe göre de hafif eşit sayılır yani orada. Gelelim her 100 liralık sattığı maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene 32.07'ymiş. Şu anda 25.03. Bir önceki çeyrekte 27'ymiş. Dolayısıyla burada hem geçen senekinden hem de bir önceki çeyrekten olumsuz bir performans sergilemiş. Net kar kısmına bakalım. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar net kar üretiyormuş? Geçen sene 19.58'miş. Şu anda 30.15, bir önceki çeyrek 38'miş arkadaşlar. Geçen senekinden iyi, bir önceki çeyrekten hafif olumsuz olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat elde ediyormuş? Geçen sene 19.74 iken şu anda 13.79'a düşmüş. Bir önceki çeyrek 12.78'miş. Dolayısıyla bir öncekinden hafif olumlu ama geçen sene göre bayağı bir düşmüş arkadaşlar. Gelelim her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene 6.33'müş. Şu anda 6.45, bir önceki çeyrekte 3.50'ymiş. Dolayısıyla bu da hem geçen senekinden hem bir önceki çeyrekten düşük olmuş. Gelelim net kar kısmına. Her 100 liralık öz varlıklarıyla ne kadar net kar üretmiş? Geçen sene 3.86'ymış. Şu anda 4.15. Bir önceki çeyrek 4.90'mış. Bu da geçen senekinden iyi, bir öncekinden kötü olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. 2022'ye 3'te geçen sene %139.79 büyürken şu anda 6.66 büyümüş. Bir önceki çeyrekte 6.29'muş. Dolayısıyla geçen seneye göre çok ciddi bir kayıp var arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak 22'ye 9'da %373, sonra 226, şu anda 45. Peki neden, nasıl böyle bir şey olabilir? İşte arkadaşlar, yeni halka arz olduğunuzda kasayı parayla dolduruyorsunuz. Kasada para olduğu için finansman gideriniz olmuyor. Başka giderleriniz olmuyor. Daha doğrusu bir de finansman geliri yazıyorsunuz. Üstüne böyle absürt büyümeler elde ediyorsunuz ama sonradan normal işleyişinize geçiyorsunuz. Rutin işleyişinize. O zaman da böyle bir Korkunç bir düşüş varmış gibi gözüküyor. Oysa ki normalde zaten bu şirketin olması gereken demek ki randımanı buymuş aslında. Peki fiyat hareketine bakalım arkadaşlar. 21.12.2021'de 11.89'dan başlamış. Fiyat öz kaynaklar o zamandan bu yana %442 büyürken fiyat %142 gitmiş. Neden böyle olmuş? Peki fiyat geride kalmış. İşte nedeni de ilk halka arzda yanlış fiyatlanmasının sebebi arkadaşlar. Tavan tavan serileri. Ondan sonra öz kaynaklar büyürken maalesef fiyat gitmiyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı oluşuyor. Halka açıklık oranı 28 idealdir. En düşük piyasa değeri defter değeri 2.51'miş. Şu anda 3.70, 3.97 aşağı yukarı %50 yukarıda diyebiliriz. FK 43.61 oldukça yüksek. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 12.79, bu da oldukça yüksek. Bir de getiri kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Defter değeri neydi? 7.26 idi. Büyüme 45.05. Böyle giderse, böyle gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz. O size bağlı arkadaşlar. Biz şu andaki mevcut verilerle ölçüyoruz. Bir yıl sonra öz kaynaktan dolayı ya 3 lira 27 kuruş kazancınız olacak. Bu şirketin ortağı olarak öz kaynak büyümesinden. Fiyat neydi? 28.84'tü. Bunu %33'te faize koysak 9.52. Yağ, şeker, un, tuz da alırsak arkadaşlar 16.29 kazancımız olur. Dolayısıyla şu andaki performansıyla şirket hem faizin hem de enflasyonun altında kalmış. Peki ne olması lazım arkadaşlar? Bunun dengeye oturması lazım. Sağlıklısı bunun dengeye oturmasıdır. Bunun dengeye oturması için iki koşul lazım arkadaşlar. Ya şu öz kaynak büyümesinin 45'in çok çok üzerine çıkması lazım ki şu gördüğünüz 3.27 gelir getirisinin yüksek olması lazım. Buraya yaklaşması lazım. En az enflasyon kadar 16.29'a yaklaşması lazım. Veyahut da arkadaşlar fiyatı gerileyecek ki şu fiyattan dolayı oluşan enflasyon kazancının düşmesi ve şuraya yaklaşması lazım. Eğer siz gelecekte enflasyonun ne olacağını bilebiliyorsanız ve şirketin öz kaynak büyümesinde ne olacağını bulursanız bundan sonra şirketin yönünü ve yapacağı fiyatı sağlıklı bir şekilde bulursunuz arkadaşlar. Elbette bizim buna yönelik çalışmalarımız var ama bu yatırım danışmanlığı kapsamına girer. Burada yaptığımız yorumlar zaten o tarz yorumlar değil. Fiyat nereye gider, nereye düşer biz onunla ilgilenmiyoruz. Bizim yaptığımız şirketin yönünü belirlemek ve bir de getiri potansiyeli ile ölçmek. Biz bunu yaptık arkadaşlar. Bundan sonrası tamamen size ait. Burada yer alan yorum yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.